İyi günler değerli izleyiciler. Bugün Ardahan Posof'a bağlı Asmakonak Köyü'nde değerli büyüğümüz Yüksel Önder'le sohbet edeceğiz. Yüksel amca, sizi tanıyabilir miyiz?
Tanırsınız tabii genç.
Evet.
Asmakonak köyünden
Evet.
Yüksel Önder Muhittinoğlu, Mürvetoğlu, Rafet Hoca'nın torunu, Kesiyorlardan.
Evet.
E, yaşım artık normal bir yaşta bu köyde büyüdüm. Burada yetiştim.
Yaş kaç Yüksel amca? Benden konuşalım.
Yaşımız e, altmış yedi falan.
Allah sağlık versin Yüksel amca.
E, öyle bir yaşta burada doğduğumuz, büyüdüğümüz yer burası bizim.
Doğduğunuz, büyüdüğünüz bu köyde misiniz? Evet.
Sadece bir üç yıl Almanya kurbetimiz var.
Hmm, tamam, oraya gelelim. Yüksel amca, e, kaç kardeşsiniz?
Evet. Biz sekiz kardeşiz.
Yüksel amca, bu sekiz kardeş okula gitti mi e, sizle beraber? Yani eskiden okul var mıydı köyde?
Vallahi bizim kardeş kardeşlerimiz okullar vardı. Okulları bitirdik yani orada. Ben ortaokul mezunuyum.
Evet.
Diğer kardeşlerimiz de ilkokulu falan bitirmiştir.
Evet.
E, haliyle yaşımız yirmi yaş deyince yavaş yavaş askerlik çağı gelmiştir.
Evet.
Bu arada artık altmış dörtte asker oldum. altmış altıda da terhis oldum.
Evet.
Çavuş olarak.
İki yıl yaptınız.
Evet. Amasya'da öğretmen çavuş olarak da askerliğimi bitirdim. Burada da zaman gelip geçtikten sonra yetmiş üç tarihlerinde Almanya'ya bir heves ettim. Yazıldım ve çıktım gittik yani.
Almanya. Evet.
Evet. Orada üç yıl derken Gartner firması diyelim bir firmada çalıştık.
Evet.
Alüminyum tesisi, kapı pencere, kendim marangoz olarak, vasıflı işçi olarak gittim.
Evet.
Orada da yaşadığımızda Damal köyünden Seyit Veren'in
Evet.
Hüseyin Karabudak'la tanıştık.
Aynı fabrikada.
Aynı fabrikada orada beraberimizde çalıştık. Üç yıl beraber yattık, yedik, oturduk, sohbet ettik, geldik. Ben köye döndüm. yetmiş altıda köye döndüm.
Evet.
O çocuk orada kalmış, orada çalışıp orada geçimini sağlıyordu. O başka.
Evet.
Ondan sonra köyümüze gelmişiz.
Evet.
Köyümüzde artık haliyle evimizde, barkımızda yapacağımızı yaptık, konuşladık, düzdük, koyduk.
Evet.
Yaşımı burada geçirmek istiyorum.
Evet. Allah
Bir devrede muhtarlığımı yapmışım.
muhtarlık yaptınız değil mi?
Evet, bir devrede muhtarlığımı yapmışım. Geçen devrede iki bin on yedide evet muhtarlığımı yaptım.
Evet.
Bayağı işlerle, bayağı örneklerle çalıştım. Çabaladım.
Muhtarlık dediniz de Yüksel amca, bu Söğütlükaya köyünden İbrahim var. Diyor ki Yüksel amca çok iyi muhtardı.
Arazilere sahip çıkardı, köyüne, her şeyine.
Evet öyleydik biz dediğin gibi. E, çok olmuştur böyle.
Hizmetiniz çok olmuş köye.
Etrafta çok. Hatta sizin köyünüzden bile komşularınızdan Binali isminde birisini tuttum böyle.
Evet.
Kayın nokta süpürge odun kesiyor çalı.
Evet, evet.
Onu bile getirdim buraya bağladım.
Evet.
Hüseyin Binali isminde bir arkadaştır sizin köyünüze.
Evet. Sizin ormana mı gelmiş?
Bizim ormanda bulduk o çocuğu böyle.
Peki. Evet.
Bizim yani yiğitliğimiz öyleydi diyeceksiniz ki bu asilik yapmışın o başka.
Evet.
Ama bu yer benim mi diye benimdir.
Yok.
Başkası giremez.
Evet.
Benim hududum böyle. Benim işim böyle.
Köyün meraları var, sınırları.
Ee, köy meraları var, işleri yok.
Başka köyler gelemez.
Evet, Söğüt'ü gitsin yerine. Çam yazıysa yerine gitsin. Kırdamalıysa yerine gitsin.
Evet.
Başkası bizim yerimize gelemez.
Yüksel amca, bu köyde doğdunuz, büyüdünüz, bir kısa gurbetliğiniz olmuş. Ondan sonra bu köyde ne eker, ne biçerdiniz? Eskiden tarım var mıydı?
Benim tarımımız vardı tabii. Öküzümüz, puluğumuz, camuşumuz. Koşardık, biçerdik. Daha güzel yaşardık yani. Tırpan çekerdik, tırpanda çalışırdık.
Evet.
İnsanlar dinç ve sağlam idiler yani.
Evet.
Ha, zaman sonra da artık traktörler çıktı.
Evet.
Biçerler, balyalar.
Evet.
Rahat rahat işimizi görüyoruz.
Evet. Yüksel amca.
Burada şimdi artıktan yani daha önce yıllarda gördüğün gibi verenalar bitmiş. Burada otuz sene önce tezek yapıyorlar yaylamızda.
Bazen kamera buraya çek. Teyze.
Şimdi çam odun olarak yaylamızda yap yakıyoruz. Köyde de aynısını yakıyoruz.
Odun yakıyorsun.
Tabii temiz temiz böyle yaşantımız dört dörtlük.
Evet. Kuru dalları, evet. Köyünüz güzel gerçekten.
Hep bir huzurumuzu bozacak. Hiçbir şey yok Allah'tan başka.
Evet.
Bir şey bozamaz.
Evet. Yüksel amca, dediniz ya öküzle camışla sürüyorduk.
Evet.
Sizin dönemle şimdiki gençliğin arada bir fark var mı? Ekiyor, biçiyor mu? Gençlik üretiyor.
Yok, şimdiki gençler makinelaşmış. Makinesinde çalışıyor. Sonra mesela bak ben burada beş on tane inek saklıyorum.
Evet. Evet.
Kendim çalışıyorum.
Bu yaşta.
E, bu yaşta torunlardan biri oraya yanaşmaz.
Tarıma, hayvancılığa yüzü yok.
Ya hayvancılığa yanaşmaz yani. Ahırda bir gaz kokusu vardır. Yok hayvandan bu çıkmaz, yok bu çıkmaz diye.
Evet. Evet. Evet.
Biz kendimiz ki çalışıyoruz. Yazda geliyor, göç ediyoruz. Yedinci ayda yaylalalarımıza gidiyoruz.
Yaylaya çıkıyorsunuz. Evet.
Üç ay bir yerde de orada temiz temiz yaşıyoruz yaylamızda.
Evet.
Arabamızla gidip arabamızla geliyoruz. Eski tarihi artık anmanın bir tarihi yok.
Eski tarih dediğinizde, eski tarih dediğinizde eskiden davar, mal var mıydı bu köyde?
Yaya gidip gelme ona yok. Tabii tabii.
Kalabalık mıydı?
Tabii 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 daha fazlaydı. Koyunumuz da vardı.
Koyun vardı değil mi?
Tabii koyunumuzda, camuzumuzda, öküzümüzde, ineğimizde.
Vardı.
Nüfus seksen hanaydı.
seksen hane.
Tabii şimdi kalmış on kişi.
Göç verdi.
O kadar yani çeken gitmiş. Zaten Posoflu'nun gitmediği bir bölge yoktur da bu köyden daha da fazla Avrupa'lara, Bursa'lara dağılmış dağılmış.
Yo, evet.
Oralara gidiyorlar. İşte şimdi de bu pandemi döneminde bakalım kim kalacak, kim ölecek, kim gelecek.
Evet. Allah sağlık versin.
He, yaşantılar.
Yüksel amca, Posof coğrafi olarak yani çok güzel bir yer.
Yani Ardahan'ın en güzel ilçelerinden birisi. Ama buna rağmen göç var mı Posof'ta? Yine var mı göç?
Var.
Var.
Dişten çok göç var bize doğru. Bizimki gitmiş de daha dönemiyor.
Evet. Evet.
Tapuları artık özel tapusu olan dönüp bir şey yapıyor. Öbürüsü gelip yapamıyor.
Evet.
Daha da kötü bir durumda yani. Öncelerden özel idare kaydın nere olsa bir ev benimdir diye yerleşiyor.
Evet.
Posof çok başka bir yerdir. Meyvesi, sebzesi, yaşamı, yakması, yemesi, içmesi, yaşama için huzurlu bir bölgedir. Herkesi tercih ederim. Alsın ev gelsinler. Çok var.
Yaşasınlar. Evet.
Evet çok var yani.
Hmm.
Ama yani hiçbir ayrım yok. Türk, Türkmen, Kürt öyle bir şey yok.
Evet.
Herkes buradadır. Yaşıyorlar burada.
Evet.
Hatta sizin merdivende var daha bir <laughs> evi <laughs> yolun üzerinde damallı.
Evet. Evet. Böyle damala falan eskiden belli var mı bir şey böyle komşuluk? Gidip gelir misin damala falan?
To, Damala, Damala elli, elli yedi elli sekiz tarihlerinde bu dağlar kapandığında dağ kapanıyor diye böyle açma yok, böyle açık bir şey yok.
Var mı? Bir anınız var mı? Evet.
Damala gelirdik öyle kire derdiler.
Evet.
Öküzde manavların, bakkalların eşyasını koşar geldi. Gece damalda kalırdık.
Evet.
Rahmetli Mustafa Çavuş'un orada sabahleyin artık koşardık, geri gelirdik.
Evet. Damalla Posof'un arada iklim şartları arasında fark var mı? Yani
İklim şartları var tabii orasıyla burada en aşağı bir ay bir farkı var efendim, onu var.
bir.
Onu var orada, e, Ekin'de falan hepsinde tabii öyledir.
Ekin'de falan değil mi? Bir ay fark ediyor. Hmm.
Oradaki halk mesela o serin havayı takdim ediyor, burada yine sıcakta kalıyor.
Evet. Bura çok güzel.
Çalışamaz, he, burayı çalışamaz yani insanlar.
Evet. Bura. Evet. Hmm.
Ama orada da aynı vaziyette bak şimdi göz göz bakıyoruz Ulgar'a mesela buradan.
Evet. Oraya bazen çek yaklaş.
Bembeyaz.
Hmm.
Ya şimdi de bak bu etraf böyle bir orman olmuş ki yani bir yeri gözükmüyor.
Evet.
Yabani hayvanı işgal etmiş. Şimdiki bu zamanda tarlayı ekemiyorsun. Geliyor yabani hayvanı karıştırıyor. Ayı tabii ayı mesela gelip söküyor.
Çok mu buralarda ya?
Domuz gelip söküyor.
Evet.
Hiçbir şey ekmiyoruz ki şimdi. Sadece bitti, ekincilik bitti.
Ekincilik bitti.
Sadece köyün içerisinde boşluklarda olanlarda biraz bir iki mısır denesi batırıyoruz.
Evet.
Ya bir patates şey üç beş dibde.
Evet. Hmm.
O kadar yani. Başka bir şey de yok.
Evet.
Peki.
Yüksel amca kaç çocuk var sizin?
Vallahi benim var sekiz tane çocuğum var.
Allah bağışlasın. Hepsi burada mı yaşıyor?
E, hayır, hayır burada sadece sine özel idarede biri çalışıyor, hastanede biri çalışıyor, biri dağda çalışıyor, o başka.
Gurbette olan var mı? Evet.
Diğer çocuklar evlenmiştir. Bir avukat çocuğum var İzmir'de, okulu bitirmiştir.
Evet. Evet.
He, diğer bir tanesi İmam Hatip bitirmiştir, Posof'tadır.
Evet.
Öbürü tekler hep lise mezunudur. Yani çocuklarımız yani orada bizim okullara devam etmiştirler yani.
Evet. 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 Yüksel amca dediniz ki biz zorluklar yaşadık. Öküzle, koşu malıyla işler tarım yaptık. Şimdi sizin çocuklardan burada birisi tarım yapsa, hayvancılık yapsa araç gereç var, traktör.
Burada geçinebilir mi bu topraklar? Besler mi çocuklar?
Beslemezler, geçinmezler ve beslemezler. Şimdi o zamanlarda bir adamda üç tane ineği geçmiyor. En zengini dört tane ineği yok.
Evet.
Şimdi burada elli inek saklıyor. Adam elli inek saklıyor. İşletme yapmış mesela ahırında, işinde, gücünde. Araziyi de ona göre almış.
Meralar yetmez diyorsun.
Tabii meralar yetmez.
Evet.
Biz mesela orada gidip Kotaklar'da çayır biçiyorduk.
Godaklar he.
Tabii.
O godaklar dediğiniz yer karayolların mı?
Tabii. Kotaklar karayollarının orada Damal'a bağlı.
He. Oralar sizin miydi? Oralar.
Yok. Damal halkı bizim Posof'a bağlı olduğundan buraya ikamet, buralı yani nüfus kağıtlarında işleri güçleri buraya gelip gidecek mesela bir kanun iş yapacak dairede.
Evet. Evet.
Kalacak bize misafir olacak. Oradan diyecek ki garip gibi birisi ya bende bir çayır var.
Evet.
Ben de diyeceğim garip ne istiyorsun?
Evet.
O diyecek ya ne isteyelim ki ya, ya iki torba patates ver ya iki torba takı vereceksin, ha çayır senin olsun.
O çayları öyle verdiniz.
Öyle verildi.
Evet.
Senet var mı senet diye yok.
Yok.
Yazı var mı?
Yok.
Yok. Zaman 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 Türkmen gençliği ilerlediği zaman o zaman dediler ki arkadaşlar siz ne yediniz içti ses Posoflu yavaş yavaş evinize dönün gidin topraklar bizimdir diye ve de teslim ettik toprakları orada bıraktık geldik gittik.
Evet. Çekilin. Evet. Evet, anladım. Evet. Evet. Anınız böyle.
Ah, anamız böyle böyle geldi böyle yetti artık Garip Bey.
Evet, Yüksel amca, burada kış şartları var. Bu Ilgar'ın yol vermemesi sebebiyle göç oldu mu bu Posof'tan? O yıldırdı mı o yol iz yok. O zaman ulaşım yok.
Yo yıldırmadı. Posof'u yıldıran saha darlığı kaybetti.
Evet.
Saha mesela benim şimdi bak burada oturduğum yerde sekiz ev vardı.
Evet.
Şimdi bir yüksek gene sığamıyorum aşağıya yukarı açılmaya çalışıyorum, iteliyorum.
Evet.
O göçün o gitti oydu.
Hmm.
Onlarda adam ne yapacaktı ki? Buradan kalkıyordu hemen iniyordu yayan tamam oradan da <laughs> nereye gidiyorsun?
Evet.
Aydın'a Söke'ye tamam.
Evet, bu eski dönemde bu Ilgar Dağı yol vermiyordu karda, kışta. O zaman ulaşım ne, neyle gidilip geliliyordu? Yolda kalan var mıydı?
Ya en evvela bize lazım olan şey iletişim, telefon dediğimiz bir şey posta.
Evet.
Mektup, telgrafta at kızağını koşuyordu, şıp gidiyordu tamam posta.
Evet. Atına gidiyordunuz değil mi?
Postayı oraya teslim ediyordu, orada postayı alıyordu, geliyordu. O vasıt oraya, Hanako araya, Ardahan'a kadar bu vaziyet e, bölüm bölüm orada öylece çalışıyorlar.
Evet. Bölüm bölüm gidiyor. Evet.
Öyledir şimdi artık daha böyle bir, bir şeyler de yok.
Evet.
Güzelce arabasına oturuyor, kapıda kontağı açıyor.
Evet.
Ya Bismillah ya Allah geçip gidiyor.
Şimdi yaşam kolay diyorsun.
Yaşam da kolay, huzur da kolay, hepsi de kolay, yerli yerinde bir şey.
Hmm. Nasıl geçti bu yetmiş yıl? Anladınız mı?
Ya hiçbir şey diyorum hele daha iyi, ne kadar anlayacağımı bilmiyorum. Bak hala yaylada bir yazlık bir ev yapmaya çalışıyorum. Bir yazlık kuracağım, gelip göreceksin orada.
Evet. Evet.
Şimdi bakacaksın.
Evet.
Hani ya diyoruz ki acaba daha fazla mı yaşayacağız?
Allah size ömürler versin Yüksel amca.
Ee, yoksa biz mesela bugün bin dokuz yüz kırk dört doğumluyum.
Evet.
yetmiş yedi yaşında bir adamım.
Evet.
Herhangi bir sorunum yok.
Allah sağlık versin. Görüyoruz, sizi örnek alıyoruz Yüksel amca. Çok çalışkan.
Allah razı olsun. Allah geçmişlerinize rahmet etsin.
Eviniz, bahçeniz tertip, düzen içinde.
Öyle, he, böyle yani böyle bir çamurda, pislikte, öteberi uğraşmam.
Disiplinli adamsınız. Evet.
Şimdi vatandaş mesela orada dediğin gibi beş kişi kalmış yine sığamıyor birbirinin içerisinde huzursuzluk çıkarıyor.
Evet. Evet.
Ama ama insanlar az mı gelsin köye, başkası da gelsin, öbürü de gelsin, genişlesinler.
Evet.
Ben bunu istiyorum, başka bir şey yok.
Evet.
Çünkü bu adam böyle azlıktan birbirini iteliyor.
Evet.
Çok oldu mu? Konu konu bile bir araya gelip bir sohbet eder. Şimdi hiç kimse yok.
Komşuluk ilişkileri
Dokuzdayken sın yat, sabah olur kalkası iş başı, akşam olur iş başı.
Evet. Efendim biz Damal'ın köylerini de geziyoruz. Yaşlılar sizin gibi büyüklerimizi ziyaret ediyoruz. Diyorlar ki bizim dönemdeki komşuluklarla şimdiki gençlik komşuluklar yok yani. Eskiden komşuluklar daha iyiydi diyorlar.
Bak.
Millet birbirine giderdi. Caminin evinde, önünde, köy meydanında sohbet ederlerdi diyor.
Ya şimdi bak onu o demiş de, şimdi evinde bir televizyon yok.
Şimdi yok. Evet.
Bir haber dinleyemedi.
Evet.
Ne yapalım? Ya falanca komşuya gitsek bu epey bir şeyler biliyor.
Evet.
Bu epey bir şeyler biliyor.
Evet.
Gidek onu dinleyek.
Evet.
Bu yani oradaki he, oradaki amaç yani dediğimiz gibi o yani.
Bilgili adam sizsiniz. Evet.
Yoksa ki başka hiçbir şey yok. Şimdiki zaman iyidir.
Şimdiki zaman.
Ha.
Efendim bir son bir sorumuz var. Bir zaman makinesi icat edilse, sana deseler ki Yüksel amca seni yetmiş sene geriye götüreceğim. Gitmek ister misin yani?
Yok. Yok. Yaş, yok, yaş miladını doldum, her şey tamam olur.
Eskiler. Evet.
İnsan ses kesilir, söz de kesilir, biter az.
Evet. Efendim teşekkür ederiz.
Bir şey değil, hoş safa geldiniz, gözüm üste geldiniz, gözünüzden öperim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Buyurun bir bardak da çayım için Allah'ın selameti başınıza derim.
Sağ olun. Sağ olun.